Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. En büyük Ethereum balinaları şimdi de bir kripto paraya dikkat çekiyor. Çünkü bu büyük kripto adreslerinin özellikle bir borsa tokenini yüklü miktarda aldığı görülüyor. Balinaların kapış kapış aldığı kripto borsası tokeni. Yeni veriler şunu gösteriyor. En büyük Ethereum, ETH, balinaları bir kripto para borsasının tokenini hızlı bir şekilde biriktiriyor. Ayrıca öyle görünüyor ki bu kripto para son birkaç haftadır pek dikkat çekmeden işlem görüyor. Walestats'ın sağladığı veriler, kripto para borsası olmayan en büyük 1,000 Ethereum adresinin davranışları ile ilgili bilgi sağlıyor. Bu balina gözlem web sitesi, son 7 günde büyük kripto balinalarının 2,62 milyon dolar değerinde Ethereum aldığını gösteriyor. ETH dışında balinalar 1,15 milyon dolar değerinde stabil coin Tether, USDT almış. Üçüncü sırada ise sürpriz bir kripto var. Balinaların en çok satın aldığı üçüncü kripto ise FTX Token, FTT. En büyük Ethereum balinalarının FTT toplaması, 30 günlük döneme baktığımızda daha net görünüyor. Walestats'in verileri şunu gösteriyor. Son 30 günde Ethereum balinaları günlük ortalama 2,35 milyon dolar değerinde FTT satın almış. Özellikle bir Ethereum balinasının önüne çıkan tüm FTT tokenleri topladığı görülüyor. Balina izleme platformu, bu balinanın 17,74 milyon FTT token topladığını ortaya koyuyor. Bu kadar tokenin değeri ise 747,76 milyon dolar gibi çok büyük bir rakam. Balinaların FTT toplamasının büyük bir bölümü dün yaşandı. Walestats'in verileri şunu gösteriyor. Balinaların sahip olduğu FTT token sayısı son 24 saatte %3,000 oranında arttı. FTT ise şu an 50,62 dolardan işlem görüyor ve son 24 saatte %2,49 oranında değer kazandı. Ancak yine de 84,75 dolardaki tüm zamanların en yüksek değerinden hala %40 geride. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.